Evet arkadaşlar, şu an Alexanderplatz'tayız. Size şöyle bir dedim, Alexanderplatz'ta böyle ufaklar, ufak e, şenlikler oluyor, göstereyim dedim. Kendiniz şöyle bakın. Yani insanlar artık dediğim gibi rahatlamak şey mi istiyor. Şöyle göstereyim size. Şimdi içine de girmek istemiyorum fazla. İşim var çünkü bir yere gideceğim. Ama şöyle bir check-up yapayım sizin için. Şöyle göstereyim. Burada insanlar dediğim gibi işte işleri bitince biraz böyle stres atmaya geliyorlar buraya. Oturuyorlar sağa sola. Video falan. Fotoğraf çekinme işte. Yani kafalarına göre takılıyorlar. Ben de size şöyle ufaktan göstereyim. Çünkü içerisi çok kalabalık. Fazla vakti, vaktim de yok. İşte eşyalar böyle satın alınıyor. Herkes böyle kafasına göre. Bilmiyorum, daha önce size gösterdim mi? Bir de inanır mısınız, geçen seneden beri benim e, YouTube kanalıma hiç kimse abone olmuyor, takip etmiyor. İzlenmiyor yani. Ben artık hobi olarak öyle profesyonel bak bakacağız artık. Kimse gelmediği için. Gerçi benim de vaktim yok. Tam profesyonellik yapman için bazı bir şeylere gerek var. Şöyle dedim, göstereyim. Acele işim var. Böyle bir yere gitmem lazım da. Biraz sizin için yolları uzatayım dedim. Yani çoğunuz buraları biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Şöyle. Yani Güray Teksin YouTube kanalına hoş geldiniz. Tekrar buradan bütün e, takipçilerime selam. Onları göstermek istiyorum. Bakın mesela birileri burada fotoğraf çekiniyor. Diğerleri öyle kafasına göre. Burası böyle alışveriş merkezi. Buranın böyle en yukarısı şurası yani restoran oluyor arkadaşlar. Böyle açık büfe restoran gibi. Gidiyorsun orada ne istiyorsan alıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Yani self servis diyorlar. Kendin alıyorsun ne kadarsa.
Gördüğün gibi işte çoluk çocuk kafasına göre millet takılıyor. Yani sistem ben bildiğim için fazla içine, içine girmek istemedim. <clears throat> İçine girersen şimdi vakit yok. Bir yere gitmem lazım. Ama şöyle kenardan size göstereyim. Burada yani hiç şeyler var. Ne diyeyim böyle. Öyle e, alışveriş. Hep şeyle şey üstüne. Çocuk parkları falan var orada işte. Dediğim gibi böyle bir şey göstereyim size. Şimdi önümüzdeki ay bu ortada bir inşaat var. Onu ben size göstermek istiyorum. O inşaat daha kalkmadı. Yoksa burası böyle öyle bir curcun oluyor ki iki taraflı oluyor böyle. <clears throat> Burası çok büyük oluyor. Şöyle göstereyim. Bir gün bir tarafta, bir gün bir tarafta böyle eğlenceler, böyle açık hava diskosu gibi bir şey yapıyorlar. Şöyle göstereyim size. Çok insan var. Sehr gut. Bleib so. So eine. <laughs> Auch noch, ja. Ja. Jungs, ganz gefährlich, Vorsicht, ja.
Ja, so sieht's aus.
Okay. Mann.
Ich glaube, ich hab das.
Dankeschön, ja. Best. Allora, attenzione qua Cirallo. Per tirare la cen- Dediğim gibi böyle insanlar işte kafasına göre farklı şeyler yapıyor. Bu adam mesela kendini böyle farklı şey yapmış. Çek. Şimdi ufak bir video çekindik. Foto. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ya burada normaldir böyle şeyler. İşte böyle fotoğraf çekiniyorsun. elli sent, bir euro atıyorsun. Öyle. Çok önemli bir şeyler. Aynı standart burada. So, liebe Freunde, aber wie gesagt, hier ist wieder so wie äh, Panayır, Mark. Okay. Wir sehen uns dann. Ciao. Arkadaşlar kendinize iyi bakın lütfen. Hani elimden geldiği kadar inanır mısınız? Hani korona kalktığı için var ya burada e, çok felaket işler var. Günde on dört on beş saat çalışıyorum.
Artık anlamışsınızdır demek istediğimi. Demek ki o fotoğrafta çektiğiniz adam böyle şey dolaşıyor. Mark diyorlar yani böyle Türkçesi panayır falan işte. Böyle milletle fotoğraf çekiniyorsun. Gönlünden koparsa elli sent bir euro veriyorsun. Bir şekilde herkes yolunu buluyor. Ha demek istediğim şuydu arkadaşlar, bu inşaat yeri. Burası bittiği zaman, tamam mı? Bu karşı tarafta öyle bir panayır oluyor ki. Burada, tamam mı? Dediğim gibi okey. Ne geçiyor? Evet, kadınlarla selamlaştık. Yani bu inşaat bittiği zaman tamam. Burası daha güzel oluyor ama ne zaman gidecek bilmiyorum. Şu an tabii buradan geçemiyoruz. Ben göstermek için böyle geldim. Bakın burada insanlar bunları falan yer veriyor hepsini. Diyeceğim böyle arkadaşlar. Yani profesyonel çekemesem de sizleri videosuz bırakmıyorum. Buradan bütün e, YouTube arkadaşlarıma selamlıyorum. Bakın mesela. Burada en iyi yaşam ne kadar arkadaşlar bakın. Ne kadar çok çalışırsan o kadar bitersin. Çok çalışmanla değil, kafayı çalıştırırsan bir yere gelirsin. Burada kafana göre takılacağım bak. Kendinize iyi bay bay. Kendinize iyi bakın, bay bay.